Evet dostlar, herkese hayırlı akşamlar. Aynı dolunay gibi maşallah, ışık var ya, dolunay gibi maşallah. Ateşin közü muhteşem. Evet arkadaşlar. Yani bir yandan sarımsak közleniyor. Arda şuraya bir ışık tutsana oğlum. Biberleri közledik, yatırdık. Evet. Izgara hazır. Izgaralıklar. Muhteşem. Evet Savaş. Görüşlerin neler kardeş?
Yakınlarda olan <laughs> buyursun gelsin.
Herkese rastgele diyoruz arkadaşlar. Evet Arda, düşüncelerin neler?
Çok güzel. Güzel bir av geçirdik inşallah. Daha balık tutamadık rüzgar olduğu için.
İnşallah, inşallah. Evet. Ama muhteşem bir menümüz var değil mi?
Evet.
Of.
Tavuk közlenmiş, sarımsak, köz biber, soğan salata.
Arda afiyet olsun.
Teşekkürler baba.
Evet balıkçı dostlar, rastgele bugün biraz rüzgar var. Ama havada dolunay müthiş. Evet, böyle dolunay.
Hayırlı sabahlar balıkçı dostlar. Merhabalar. Dün akşamdan belli. Bayağı bir rüzgar vardı. Doğru düzgün av yapamadık. Ama her zaman için nasip kısmet diyoruz. Bakalım, hala su dalgası daha yavaşlamadı. Hala bir dalga var. Yani huzurun sesi diyelim bu dalgaya. Müthiş bir dalganın sesi. Yani sessiz bir ortam. Buradan herkese rastgele diyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz göğün bende yoktu, neydem neydem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar karanlık, açma yaramı, nasıl edem ben?
Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil. Dağlar üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığı kendisine eş değil, dağlar kara, açma yaram perişanım ben.
Sakın bu gençliğin bakidir sanma. Yıllar ile yarışınca anlarsın. Ola ki aynaya bakıp aldanma. Yüz hatların kırışınca anlarsın kardeş. Ömründen gün çalar bugün ve yarın. Hazana dönüşür gülün gülizarın. Hilal kaş altında göz kapakların. Günden güne karışınca anlarsın. Günden güne kırışınca anlarsın. Meğer karaymış alnımda yazı. Geçmez oldu artık kimseye nazı.